Evet sevgili dostlar, tekrardan merhabalar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar inşallah. Biz şimdi baştan beri hep bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki Türkiye'de hükümet yok, Türkiye'yi yöneten yöneticiler yok. İdareciler var, idare ediyorlar. Niye bunu söylüyoruz biliyor musunuz? Şu koronavirüs başladığından beri sevgili arkadaşlar, her şeye zam üstüne zam geldi. Fakat insanların cebine zam gelmedi. İnsanların cebi erimeye devam etti. Dünyada ticaret durdu. Bütün alışverişler durdu ama buna rağmen dolar yükseliyor, euro yükseliyor, altın yükseliyor, her şey yükseliyor. İşte şu 5 liraya aldığımız kolonya 30 liraya şimdi zor alıyoruz. Maskeler 7 liraya, 8 liraya, 15 liraya, 20 liraya bu halkın cebine girdi. Şimdi döndüler 1 lira tavan fiyatı olarak insanlara sundular. Ya bunu en baştan niye sunmadın? Zaten insanlar alacağı bütün maskeyi aldı kardeşim. 7 liraya, 8 liraya, 10 liraya aldı. Sen şimdi 1 liraya satın diyorsun. E ya aldı insanlar, aldı. Geç kalıyorsunuz. Her şeyde geç kalıyorsunuz. Çünkü hiçbir müdahale yapacak durumunuz yok. Hiçbir şeyin ön yargısını yapmıyorsunuz. Masaya gelince konuşuyorsunuz ama önden bir planlamanız yok, projeniz yok. Bunu söyleyince de hemen AK Partili arkadaşlar dönüyor. Vay efendim sen niye? E hani Avrupa bizi kıskanıyor diyorsunuz. Hani bak her şeyin fiyatı yükseldi. Dünyada da böyle. Bana ne dünyadan, bana ne Avrupa'dan, bana ne Amerika'dan. Ben ülkeme bakarım ya. Herkes bizi kıskanıyor diyorsunuz. İşte kıskanıyorsa koyun o zaman ortaya şeyinizi. Her şeye zam geliyor. Pazara gittik. 50 liraya aldığımız şey 150 lira olmuş. Markete gidiyoruz. Arabayı 100 liraya doldurduğumuz arabayı 250 liraya dolduramıyoruz. Aha dün berberlere, kuaförlere zam gelmiş. Ya bu halkın cebinde hiçbir şey yok. Bu halkın cebinde hiçbir şey artmıyor. Habire halkın üzerine geliyor ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Müdahale edin, müdahale. Sonra adam diyor ki efendim diyor, bugün bir tanesi bana yazmış. Ya diyor işte onlar da ne yapsınlar? Ne yapsınlar var mı ya? Ya diyor işte Twitter'dan demiş ki efendim Sayın Cumhurbaşkanımız zam yapmayın demiş. Yoksa demiş ceza keseriz. Bu ülkeyi Twitter'dan mı yönetiyorsunuz? Ben görmedim. Arkadaşın söylediğini söylüyorum bana. Facebook'tan yazdığını söylüyorum. Twitter'dan ülke mi yönetilir? Koyarsın kanununu. Senin kurallarının dışına çıkan olursa birinci de uyarırsın, ikinci de kapatırsın ya. Sevgili arkadaşlar, ülkemiz düzgün idare edilmiyor. Ülkemiz doğru idare edilmiyor. Bu şekilde olmaz. Yılbaşında asgari ücrete %15 zam, yılın ortasında asgari ücret %50 geri düştü. Yapmayın Allah aşkına. Buradan başka ülkemiz yok. Müdahale edelim buna. Hep beraber müdahale edelim. AK Partilisiyle, CHP'lisiyle, Saadetlisiyle, İYİ Partisiyle hep beraber karşısında duralım. Bizim cebimizden gidiyor giden yahu. Birileri gibi darbe yapalım demiyorum. Ama birileri gibi sessiz de kalmayalım. Artık sesinizi yükseltin ya. Her şey sizden gidiyor. Siz kaybediyorsunuz. Toprak ayağınızın altından kayıyor.
Evet sevgili arkadaşlar, buradan başka gidecek yolumuz kalmadı. O yüzden hükümete gerekli uyarıyı yapmamız lazım ve ülkemizi yeniden